Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu Genel Başkanımız Sayın Bendevi Palandöken'in bu yönde çalışmalarını olduğunu bilmekteyiz. Genel Başkanımız Bendevi Palandöken'e destek amaçlı burada sesimizi duyurmak istiyoruz. Başta TESK olmak üzere 82 birlik, 13 mesleki federasyon, 3000'e yakın esnaf odamıza bağlı Türkiye genelinde 2,5 milyon esnaf sanatkarın temsilcileri olarak tüm oda, birlik ve federasyon başkanları bu konuda birleşerek esnaf ve sanatkarın biz bu sorununu bu kapsama dahil edilmesi hususundaki çalışmalarını yapmalarını rica ediyoruz. Esnaf ve sanatkarın emekli olabilmesinin önü açılmalı. Yapılacak düzenleme ile esnaf ve sanatkarın sosyal güvenlikte yaşadığı sorunlar çözülerek emekli olabilmesinin önü açılmalıdır. Toplumda en çok çalışan kesim olan esnaf ve sanatkar sabahın erken saatinden gecenin geç saatlerine kadar işçinin başında durup çalıştırdığı işçilerle birlikte istihdama katkı sağlıyor. Ancak esnaf ve sanatkarın yanında çalışan 7200 prim gününde emekli olurken esnaflarımız 9000 günde emekli olmak zorundadır. Ve esnafımızın en düşük maaşı aldığını da görmekteyiz. Esnaflarımızın aldığı emeklilik maaşında düzenlemeye gidilmeli. 1479 sayılı yasada prim ödeme gün sayısı kadınlarda 5000, erkeklerde ise 5400'dü. Norm birliği ile sosyal güvenliğin tamamı aynı şemsiye altında toplanmasına rağmen esnaflarımızın prim gün sayısı düşürülmedi. Tekrar altını çizerek söylüyoruz ki 8 Eylül 1999 tarihinden önce vergi dairesine ya da esnaf odalarına, birlik sicillerine kayıt olup Bağkur'a kayıt olmayanların mağduriyetleri yeni EYT düzenlemesinde mutlak çözüme kavuşturulmalı. Esnaf ve sanatkarımızın talepleri mutlaka değerlendirilmeli. Esnaflarımızın istihdama ve ekonomiye katkıları göz önünde bulundurularak sosyal devlet ilkesi gereği norm birliğinden istifade etmesi sağlanmalı. Esnaflarımızın bugüne kadar kaybettiği haklarının EYT düzenlemesi kapsamındaki çalışmalarının içine alınarak hakkaniyette bağdaşır bir şekilde çözülmesini talep ediyoruz. EYT süresiyle ilgili problemi de bu yasa ile birlikte artık bir daha gündeme gelmeyecek şekilde düzenlenir. Yoksa esnafın mağduriyeti devam eder. Başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bakanlarımız, milletvekillerimiz bu konunun hassasiyetinin göz önüne alarak gerekli taleplerimizi değerlendirilmesini önemle rica ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah abi. Eyvallah. Sağ ol.
Ağzına sağlık abi.